Arkadaşlar gece ve Lokum'un oyun saati, birbirleriyle oyun oynuyorlar. Gece Lokum'u, Lokum gecenin üstüne atlıyor gece. Koşuyorlar, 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 koşuyorlar. Lokum minik olduğu için ağaçların arasından geçiyor böyle daha hızlı. O yüzden <laughs> bakın bakın bakın, gördünüz mü? Gece şu an duruyor aslında. Sadece oyun oynuyorlar. Birbirlerini ısırmıyorlar. Böyle ısırıyormuş gibi yapıyorlar. Isırmıyorlar. Ağızlarını açıyorlar sadece öyle. Anladınız? Böyle birbirlerinin üstüne atlama <laughs> atlıyorlar, zıplıyorlar, hopluyorlar. Gece de sanki ısırıyor. Ama hiç ısırmıyor. Köpekler arkadaşlar, onların eli yok bizim gibi. O yüzden. Hop! Lokumdan bir U dönüyor. <laughs> Bakın arkadaşlar, lokumun en komik hali dilini böyle çıkarmış. <laughs> Lokum... Ay. Gözüme kaçtı. Oo, lokum çok hızlı döndü. Ve oyun bitti arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.